Pis, kavga etme bakayım.
Şimdi hep gezmeye verdi Allah.
Ne yapayım, geçerken uğrayayım dedim. Kuş iki sefer oynadığını gördüm kuşun.
Ta 4-5 kere geldi gitti. O şimdi gezmeye verdi.
Saat kaçta kaldırdım dedin sen? 4'e 5 kala mı?
He, saatli oldu mu?
Maviş hangi maviş? Limoni mi orada, bak çatıda inemiyor.
Aa, baba limoni o ya. O tüyde kanatları yok sanıyor.
Ha, kalkmış oraya inemiyor hayvan.
He, iner o ya. Şimdi o atar kendini, birden atıyor o da.
Kuş nerede abi?
Kuş vallahi gitti geziyor.
Şuraya bir kuş oynuyor. Ha, o şeyin. O çocuk.
Hüseyin'in o ya. Hüseyin'in beyaz. Yavru uçuruyorlar bir tane.
Ha, geçen gittim onu çekmeye de kuş kayboldu gözden.
Şey geldi işte, bir gün sonra geldi. Bir gün sonra geldi. Sen nereden geldin?
Hava ne yapayım?
Sen nereden geldin?
Çarşıdan geliyorum ben de.
Ben de işte 4'e geldim, 4'e 5 varken diye salmıyordum. Ben 5-6 gündür salmıyordum onu. Hatta Recep de geldi dedi, sal abi cumartesi günü.
He.
Yok dedim, salmıyorum. Kuşu yatırayım da eşi yumurtalasın diye.
Yumurtanın üstünde de uçur daha iyi olur abi.
Tabii o yavruya bakarken daha güzel buradan giriyor. Ama öbür türlü buradan gelip giriyor. Çatının üstünden geliyor. O saatli oldu mu geliyor basana.
Ben şimdi Bayram'ı aradım.
Ha, şey demiş ya. Onun da bir kuşu geldi.
Aa bak geldi kuşun. Bak.
Aa bak bayramın kuşa bak gidiyor bak.
Bu senin kuş mu?
Bu benim ya. Bayramınki de aşağıda gidiyor. Temin buraya geldi. Güzel konumda.
İnşallah fişeğini yakalarız ya.
Gelir ya. Bak bayramın kuşu da kalktı gelmiş Mehmet'e vermiş.
Ben inmeye sanki yorulmuş gibi ama inşallah bir tane alırız.
Yok ya, inmez o ya. Temin güzel gitti temin.
Ya ben abi ben burada geçerken uğradım. Ben bilsem uçuracağını daha erken gelirdim.
Ya böyle salmıyordum da onu.
Ama ben de çarşıdan geliyordum yani. He.
Hadi dedim bugün salayım.
Şeyin orada güzel bir kuş oynuyor.
Ne?
Şey ya oynuyor derken yeni başlamış.
Mehmet'in.
Dere boğazından yukarı çıkarken solda kim uçuruyor?
Mehmet'in mi? Bilmiyorum ki.
Ha bu uçuruyor. Bunun orada. Şey Çakır abi mi uçuruyor?
Çakır uçuruyor. Çakır.
Dere boğazında, dere boğazında diyor baba.
Temin güzel.
Dere boğazından yukarı çıkarken senin orada bir tane kuş, toplu kuşun arasında bir tane kuş zıplıyordu.
Cüneyt'in işte.
Cüneyt kuş uçuruyor mu?
Hangi Cüneyt'e?
Şey, Zafer'in abisi.
He.
Bak ben de şimdi
İndi inmiş kuş.
İnmiş mi?
abone oldun mu kanalıma?
Alışır dedim ben sana.
İnmiş. Ya bu uçuyor ya. Başladı kuş.
Uçur da senin kuşunu da yayın yaparız yani.
Bir saat salladı mı?
Abone oldun mu kanala?
Amcam kestim seni.
Salladı mı bir saati?
Heh.
Uçtu mu bir saat?
45 dakika falan.
Yani bir saate yakın. Alışır ama.
Vallahi bu karanlığa kalacak gibi.
Ey karanlığa kalırsa bunu da yerler. Bir limonimi yediler öyle. Çok uçuyordu.
Vallahi yiyorlar değil mi kuşları?
Eke tabii.
Karanlığa kalan kuşları.
Kayboldu benim. İşte o zaman kayboldu. Limoni erkek gitti.
Abi mahallede pirana çok ya.
4-5 ay oldu. Gece saat böyle karanlıktı bundan 4 ay önce. 4 ay mı? 3 ay mı? 4 ay önce oluyor işte. Bir limonim yavru eke yine başlamıştı. Ondan sonra şey oldu ya, öyle karanlığa kaldı gitti. Bak bayram kuşu uçuyor. Bayramda yok bir şeydi.
Aradım ben. Gültepe'ye doğru gidiyorum. Limonim.
Buraya geldi konuyordu. Konmadı. Konseydi inseydi kapatırdı mı?
He.
He. Yorulmuş gibi bir halim var. <laughs> Nereden geliyor?
Yavuz çökertti beni.
He?
Yavuz çökertti beni.
Fazla düşünmeyeceksin. Sen hastalanırsın.
Çökertti beni.
Fazla düşünmeyeceksin. Sen hastalanırsın. Hepimizin gideceği yer orası.
Allah yardım etsin Rabbim.
Geziyor bak, çok güzel geziyor.
Bayramın kuşu da geziyor. Herhalde geldi bak.
Ha, Bayram'ın kuşu geldi.
Eyvah.
Bayram bak videoyu seyrediyorsan gör kuşun nerelerde.
Aa, alışmasın sonra buraya, ondan sonra der ki sen benim kuşumu indirdin.
Bayram duyuyorsun değil mi bak. Kadem abi duyuyorsun buradan.
Temin de geldi ya, pis pis yaptım yine öyle.
Kuşların hep buralarda geziyormuş Bayram.
Evde yok bayram.
Bak adam şikayetçi bak.
Bayram evde yok.
Aradım şeydeymiş Gültepe'de.
He.
Kuşlara da şöyle bir bakayım ya. Çatıya çıksam çatı ağırım ben, çıkamıyorum.
Var var.
Şuradan çekeyim kuşları.
Tek orada. Öbürü de çatıda kalacak herhalde. Yani yiyecek bu orada. Karnı tok.
Orada da bir kuş var, inemiyor aşağı doğru.
Orada kalırsa kedi alır orada.
Kedi alır değil mi?
Kedi çıkıyor yan çatıdan çıkıyor.
Vallahi senin beyazın karanlığa kalacak galiba abi.
Kaldı zaten baksana. Bu saate kadar inmesi lazım. İşte 5 günden beri uçurmuyordum.
İnmesi lazımdı. Şimdi ben bayır yukarı çıkarken gördüm iki tane çalıştı galiba. Bir tane şuradan böyle gitti, bayağı iyiydi.
Güzel çalıştı. Ta burada buraya buradan geldi abi, tellere kadar gitti. Ha git gide işte uçuramıyoruz ki, atmacaya müsaade etmiyor atmaca. Geçen bir beyaz eke uçuruyor mu bir tane erkek? Atmaca şuraya soktu onu. Alamadı ama.
Hadi ya.
Ve kurnaz oldu hemen girdiği gibi oraya attı kendini. Buradan bir kilitledi atmaca. Direkt aşağı.
Vallahi senin kuş beyaz koptu. Nerede uçuyor? Yukarılarda uçuyor galiba.
Ha, o Hüseyin'inki ya, o Hüseyin'inki.
Tepelerde uçuyor. Ha geldi bak. Uf nasıl dalıyor be.
Aha. Şimdi o oynamadık. Bak.
Oo nasıl girdi oraya? Dur bakalım.
Oradan da giriyordu. Bak girmedi, döndü. Oradan güzel giriyor. Güzel de gidiyor orada.
Şurada bak şu anda.
Bak şimdi oradan geldi mi dönmezse yukarıya gelir.
Şu kuş şurada.
Karanlığa kaldı ya ben benim. Baksana pezevenk geziyor. Şu limoni bari insa aşağı alırsın bir satayım. Evet, onun kanatları yok yani.
Gelecek hayvan, dur bakalım.
Tüylü. Kanat tüyü yok. Bu 6'ya çeyrek var ya.
Hava kaçta kararıyor abi?
Şimdi kararacak.
Abi sen bu kuşu saat 3.30'da havaya at bir dahakine.
3'te.
3'te havaya at. 3'te.
3'te. Isındı ya şimdi. 2 günde bir uçursam. Uçurmuyorum, hadi yumurta döksün diyorum. Bir takım daha yumurta döksün diyorum.
He. Sen o zaman abi bekleyeceksin.
Yani.
Bak geliyor yukarıda.
Ha kız gel.
Kapattı kendini bak bak. Of, atmaca mısın be?
Oradan kepçeliyor kimi zaman. Öyle kepçeliyor kimi zaman. Dönüyor kepçeliyor vuruyor. Şu inse var ya. Kalmasın orada. Kepçelemesi lazım şimdi.
Hadi gel. Gel hadi gel.
Bak telden ipti. Beni bekliyorlar sanki. Ondan sonra kuş giriyor onların içine.
Senin burada kuş uçuran çok abi.
He çok çok.
Hadi gir be kızım be.
Yok yok gelmez.
Karanlığa kaldı hayvan. Bu tarafta ama.
Ne tarafa gitti?
Aa burada.
Bak ya oradan oynamadım. Gel.
Sıkıntı.
Sen iyi var.
Yeme aldı.
Hadi gel bakalım hadi.
Ulan bir kere.
Oyna, insin yerine de oynaması önemli değil. O insin bari.
Yok iner iner yerine iner o. Şu kuşlar biraz çatıya gitsin.
Burada bir sürü kedi gözüne köpek alır onu. Bir tane de onu yer. Size koyarsın. Abi.
Yapıştırıyor var orada yine yapıştırma. Bakayım oradan girdi mi gelmez. Yani girdi mi patlatıyor. Oradan girdi mi böyle suluyor kendini.
Buradan mı girmesi lazım normalde?
Heh. Bak yine bu tarafa kayıyor. Şuradan böyle aktı mı tam burada patlatıyor suyun ortasına. Allah ta tellere şöyle kaldı. Bayram dedi başladı abi orada buradan yoklama. Zaten buradan yokluyordu kuş yavruları varken. İşte üveklerden bir öptü o taraflardan patlatması lazım işte. Gel. Yok. Geç.
Ne?
Ters ters yerim ters yerim.
Oradan geliyor ama.
Oradan geldi şimdi çatlamaz.
Akşam indirdim. Olmaz. Ya bak nereden girecek şimdi? Oradan o patlarsa oradan patlar. Evet patlar. Şu limoni rahatlık veriyor.
İnecek. Bir de ben bu kuşun tam yerine inmesine hastayım. Vallahi yerine inmesine hastayım ha. <laughs> Kuşun sonuna denk geldik. Olsun, güzeldi. İnişi de güzeldi yani.
İnişi zaten böyle takla vermiyor. Şey. Bak şey, ben sana daha hareketli, çok darbe yedi. 3 kere atmaca yırttı. Kafası böyle uzadı, düzeldi. Bu daha girip çıkar. Şimdi karnı tok onun.
Ha.
Ya gördünüz nasıl rahat iniyor.
Hava karanlık oldu. İstersen uçurma.
Yok iner o ya. O çok bir de o bir tele vurdu var ya, gözü balon gibi oldu. Bir hafta sonra geçti gözü. Şu tele vurdu. Gece onu dışarıda kaldı. Kedi daldı ona. Gece onda kalktı pezevenk. Bunun hareketleri daha iyi. Bir de çok darbe yedi bu. 3 kere yırttı atmaca. Bir de kafası uzadı. Böyle yastalık geldi. Düzeldi ama. Ondan sonra gitti otele vurdu gece onda. Bunun hareketleri daha güzel. Bu da iki. Bak dönüyor böyle bu tarafa böyle kendini
Ha evet. Boyun dönüğü mü geçirdi bu kuş?
tabii boyun dönüyor geçir. Hareketleri çok güzel bunun. Gündüz açken gel uçur mesela, uçurayım. Bayram bayılıyor bunun girişlerine.
Pike yapıyor. <laughs>
Bu uzun da gidiyor. Bunu ben uzunluğunu bak git o çocuğa söyle. O bundan yavru istiyor. Alamadım ki yavru. Yavruyken bir uçuruyordu onu var ya. Nasıl biliyor musun? <clears throat> Bir giriyordu bu yandan. Hareketleri güzel bunun. Ha, görüyor musun? <laughs> Direkt yuvaya.
Direkt kümese girdi.
Bir de karnı tok onun. Kuşun sonuna geldi. İlk kafadan saldım mı güzel.
Şu beyazı bir gün uçur da Kadem abi. Böyle geleyim, rahat çekeyim onu kalkışını.
Ya bir günü cumartesi günü böyle 3'te kaldırırım.
Bana haber verirsin, ben müsaitsem geleyim abi.
He.